Beşinci soru. Curling, hokey ve paten hangi zeminde yapılan sporlardır? A. Buz, B. Çim, C. Toprak, D. Kum.
Burada seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Değerli seyircilerimiz, curling, hokey ve paten hangi zeminde yapılan sporlardır? A. Buz, B. Çim, C. Toprak, D. Kum. Süre 10 saniye. Seyircilerimizin çok çok büyük çoğunluğu buz demiş.
Bir de %50 jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim, yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
D son kararım.
Kum.
D kum son kararım.
Hocam seyirci %91 buz demişti. Onu mu yanlış gördünüz acaba?
Şimdi esasında yok, %91 de şeyden dolayı paten kumda buz pateni.
Buz pateni. Deriz zaten adı üstünde.
Diğer curling ve diğer çimler üzerinde, kumlar üzerinde
Buz hokey, buz hokey. Curling şöyle yuvarlak dairevi şeyler var, onun buzun üzerinde kaydırarak.
Evet.
Bir türlü de anlayamadığım, hep seyrettiğim.
Evet, biliyorum, şu an hatırladım yani.
Sağlık olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim.
Peki.
Sağ olun.